Bu sıkıcı iş giderek daha da sıkıcı bir hal almaya başlıyor.
O zaman sen de benim gibi vaktini balık tutarak geçir. Ay, galiba büyük bir şey buldum. Hadi çekmeme yardım et dostum.
Amma da ağırmış.
Ay, derinliklerden gelen korkunç iki başlı yaratık.
Sharky, Bones, sizi tembel tenekeler, hemen buraya gelin.
Su altı yolumuz bu. Güneş ve dalgalar altında. Güzel olurdu gerçekten bir balık gibi yüzebilsen. Denizin dibine dal, orada oynar balıklar. Batık hazineler var Neptün kraliyetinde.
Beş kulaç dibimde, somurtmuyor hiç kimse.
Tam beş kulaç, Somurtma sen de.
Tatil yapmak su altında, derinliklerde tropik bir festival.
Mavi derinliklerde, su altında. Mavi derinliklerde, su altında. Mavi derinliklerde, su altında. Mavi derinliklerde, Mavi derinliklerde, su altında.
Bu bu bu.
Mavi derinliklerde, su altında. Mavi derinliklerde, su altında. Mavi derinliklerde.
Bu bu babili bu.
Bu bu bu.